Şimdi aşı meselesi var. Aşı olmayanlara PCR testi zorunluluğu var. İş yerleri diyor ki ya aşı olmuyorsan PCR testi işten çıkartırım. Bu hukuki midir? Yani aşı meselesinde hukuk ne söylüyor? Mesela Biden da dedi ki 100'den fazla eleman çalıştıran iş yerleri haftada bir defa çalışandan aşı yaptırmıyorsa PCR testi isteyebilir dedi.
Şimdi tamam. Bizim hukuk düzenimiz şöyle. Eğer biz zorunlu aşıyı getirmek istiyorsak hukuk, yani anayasa ve kanun buna müsait. Özellikle 1593 sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'nun 72. maddesi bunu mümkün kılıyor Cem Bey. Fakat bugüne kadar maalesef diyorum ama tabii şimdi aşı karşıtları da buna şiddetli şekilde kızıyorlar. Zorunlu aşıyı tatbik etmekten, bu yönteme geçmekten imtina etti. Bugüne kadar ihtiyari olarak, yani teşvik edici olarak kamu spotlarıyla başka bazı imkanlar sağlanmak suretiyle insanları aşıya, yani Covid-19 pandemisi tehlikeli salgın hastalığa karşı henüz net tedavisi geliştirilmeyen ve başka türlü de imkan bulunmayan bu hastalığa karşı aşı teşviki var. Ancak sorunuza net cevap şunu vermek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde an itibariyle zorunlu aşı yok. Sadece aşıya teşvik var. Şu anda aşı olmayanlara dönük getirilen PCR testi ile ilgili bunu yaptırmazsan, testi yaptırmazsan şuraya giremezsin, buraya giremezsin. Esasında şöyle düşünmek lazım bunu. Bunu bir mecburiyetten ziyade kamu sağlığının, halk sağlığının korunması amacıyla eğer mazeret bildirmeksizin, haklı mazeretin olmaksızın aşı olmuyorsan oraya gitmek ve girmek istiyorsan bu takdirde alınacak tedbirler kapsamında test istemek tabii orada bulunan kişinin.
Ama bu hukuken çok tartışılmıyor zaten Ersan Hocam. Ya bu kabul görüyor.
Evet. Ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Bunun ücretlerinin kim tarafından karşılanacağı? Çünkü siz aşı olma imkanına sahipken herhangi bir haklı neden bildirmeksizin aşı olmaktan imtina ediyorsunuz. Ve ondan sonra hastaneye gidiyorsunuz veya sağlık ocağına, o PCR testini devlet size ücretsiz yapıyor. Kimden bunun karşılanıyor? Mali külfeti aşı olanlara yükleniyor. Aşı olanlar da diyor ki ben aşı oluyorum kendim için ve çevrem için, ailem için, toplum için. Ancak aşı olmayan haklı mazereti yok, aşıya karşı alerjisi yok, bir neden bildirmiyor. Sadece bir komplo teorisi veya hastalığa veya onun bir tedavi yöntemi olarak aşıya inanmadığından bahis de olmayacağını söylüyor. PCR testi getiriyorsunuz. Onun yaptırılıp yaptırılması ayrı konu ama bunun bedellerinin karşılandığı yerde o zaman aşı olanlar diyor ki kardeşim ben aşı olmak suretiyle yükümlülüğümü yerine getiriyorum ama o yerine getirmiyor. Diğer taraftan da mali külfetini bana yüklüyor. Ben bu mali külfeti çekmek istemiyorum. Şimdi başka bir husus daha var. Onu da söylemek lazım.
İş yerleriyle ilgili. İşveren elbette zorla aşı yaptıramaz çalışanına. Olmak zorunda bırakamaz. Haklı sebep sayamaz bunu. Ancak şunu yapabilir, bakın söylüyorum. Haklı sebep sayabilmek için aşı veya PCR testinin bunun kanunla ya Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni bir kanun çıkaracak Cem Bey veya biraz önce söylediğim 1593 sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu, yani Genel Halk Sağlığı Kanunu'nun 72. maddesini tatbik edecek. O kanun müsait ama bunun için kimin hareket etmesi lazım? Ya illerde il Umumi Hıfzı Sıhha Meclisleri veya Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanı.
Peki orada şöyle bir şey deniyor Ersan Hocam. Diyorlar ki yani mesela ben aşı oldum tamam, aşı olmayanlar PCR testi olsun ama o aşı karşıtları da diyor ki ya aşı olan da bulaştırıyor.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sizin benim bilebileceğim bir şey değil.
Sesi biraz artıralım.
Biz kime bakarak hareket ediyoruz? Her işin uzmanı. Tıp ilmiyle uğraşanlar. Bunlar ne diyor? Diyor ki biz şu anda kesin tedavisini bulamadık. Yegane çözüm, kimisinin aşı adayı dediği, kimisinin sıvı dediği ama bizim aşı olarak telakki ettiğimiz, dünya üzerinde bizim de denediğimiz ve bilmiyorum ümit ederim yakın zamanda uygulamaya koyacağımız kendi aşımız bu yegane çözüm yöntemi olarak gösteriliyor. Dolayısıyla bu bulaşma riskleri, aşı olanların bulaştırma riskinin ötesinde bu işle uğraşan, bu hastalığa çözüm arayan insanların dünya üzerinde getirdiği, Dünya Sağlık Örgütü de bunu söylüyor. Türk sağlık yetkilileri, özellikle Sağlık Bakanlığı, ben Sağlık Bakanlığı'na bakarım bu işte. Sağlık Bakanlığı'nın söylediği şu, kamu spotları da bunu gösteriyor. Aşı olmak hem kendiniz hem aileniz ve hem de çevreniz için iyidir. Ama bu hastalığın riskleri, sonuçları, bulaşması, işte ortaya çıkan varyantlar %100 bize net bilgileri verebiliyor mu? Çünkü kısa vakitte ortaya çıkmış bir hastalıktan kurtulmaya çalışıyorsunuz. İşveren şunu yapabilir. PCR testini olacaksın. Olmuyorsan beni, diğer çalışanları, iş yerinin sağlığını, güvenliğini tehlikeye düşürüyorsan o zaman haklı sebeple değil, haklarını ödemek suretiyle geçerli sebeple iş akdini feshedebilirsiniz. Yani 25. madde, İş Kanunu 25. maddesini kullanamazsınız maalesef. Ama bir başka madde 18. maddeyi geçerli sebeple. Yani çünkü 30 ve daha fazla işçi çalıştıran, evet
Yani dediğiniz şu mu hocam? Mesela bir özel okul öğretmen aşı olmayı reddetti, PCR da vermiyor, sözleşmesini feshedebilir ve haklı olur.
doğru. Haklı olur değil. Geçerli sebep olur, haklarını kıdem tazminatı varsa tüm haklarını ödemek suretiyle haklı sebep olabilmesi için ya Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu'na göre Sağlık Bakanımız çıkacak diyecek ki biz aşıyı zorunlu hale getirdik veya Türkiye Büyük Millet Meclisi Cem Bey yeni bir kanun çıkaracak. Hadise bu.
Yani hakkını verdiği zaman işten çıkarabilir ama.
Tabii çünkü aksi halde 30 ve daha fazla iş çalıştıran yerlerde sebep belirtmeksizin geçerli bir sebebi ortaya koymaksızın çalışanı çıkartamazsınız. İş kanunu buna engel. Yani geçerli sebeple işten çıkarmak, haklı sebeple işten çıkarmak arasında fark var. Haklı sebeple işten çıkarma sayılabilir.
Peki Amerika şöyle diyor.
Evet.
Amerika diyor ki hocam 30-40 kişi, 50 kişi oralarda tamam ama 100 diyor. Çünkü o kalabalık diyor. Yani İşte toplu yemek yeniyor, toplu çalışılıyor. 20-30 kişinin olduğu yerlerde o kadar olmaz diyor. O yüzden de 100 kişinin altında böyle bir mecburiyet yok. 100'ün üstündekiler yapsın diyor.
Tamam, orada Amerika'da biliyorsunuz bir federatif yapı var. Gerek eyaletlerde kendi kararlarını alabiliyorlar ve gerekse eğer pandemi ulusalsa başkan çıkıp yazılı hukuk sistemi orada bizde olduğu gibi değil, evet, emirler verebilir.
Bu federatif bir şey.
Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti, evet tabii aynen öyle, federatif olduğu için.
Her yerde geçerli. 51 eyalette geçerli.
Bizde de biz nereye bakarız? Olağanüstü hal dönemi olursa Cumhurbaşkanı'na, olağanüstü hal dönemi olmadığında bu kişi hak ve hürriyetlerinin bu tür zorlamalarında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bakarız. Elimizde bir kanun varmış. Nedir o da? 1593 sayılı Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu, Genel Halk Sağlığı Kanunu. Benim 2 yıldır söylediğim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu hastalığa karşı da alınan tedbirlerin yanında aşıyla ilgili bazı hükümler içeren kanun çıkarması gerekirdi. Ama mevcut durumda da anayasamızın 17. maddesi ve Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu bir, zorunlu aşıyı, alınacak tedbirleri, PCR testlerini, örneğin PCR testleri üzerinde de bir takım iddialar var. Hızlı testler deniyor. Bunların yeterli yetkin olmadığı söyleniyor. Yani birçok açıklamalar var ama bizim bakmamız gereken yer Sağlık Bakanı. Sağlık Bakanı'nın açıklamaları.
Peki hocam şunu da merak ediyorum. Şimdi PCR testi hırsızlığı yapanlar var. Yani adam aşı olmuyor, gidiyor 500 liraya, 1000 liraya neyse bir negatif PCR testi ayarlıyor. Bunun suç kapsamı nedir?
Resmi belgede sahtecilik, 5 sene hapis cezası var. Onlara kimse teşebbüs etmesin.
Peki insan sağlığı da orada adam pozitifse mesela.
Yanlış işler. Varsa o da şöyle söyleyeyim. Taksirle yaralanmaya sebebiyet verme olur. Kasten yaralanmaya sebebiyet verme olur. Eğer ölüm gerçekleşmişse muhtemel kastla öldürme olur. Onlar olur. Onlar ayrı. Yani hukuki yarar anlamında söylüyorum. Sahtecilik yaparsanız sahtecilik. Kamu güvenliğini tehdit ederseniz o takdirde Türk Ceza Kanunu. Ama birisinin diyelim ki Covid-19 olduğunu birisi biliyor ama gidip bunu bulaştırıyor insanlara bilerek ve isteyerek. Bunun adı kasten yaralamadır bizde. Ve ciddi cezası vardır, onu size söyleyeyim. Eğer o kişilere de hastalık bulaştırmış, diyelim ki Allah muhafaza ölüm veya ağır bir yaralanma, yani sonuçları ağır seyretmişse o takdirde nitelikli yaralanma veya muhtemel kasta öldürme gerçekleşebilir. Yani bunlar şu anda şikayet.
Peki devlet memuruysa
Mesela ben geçen gün gördüm, şikayete konu olacak. Bilinçli bir şekilde göndermiş çocuğunu. Hatta gazeteye de konu oldu, basına da konu oldu. O takdirde o anne babanın sorumlu olacak tabii ki o çocuğu o şekilde göndermekten ve o hastalığın başkalarına bulaşmasına sebebiyet vermekten. Yani sizin efendim ben iyi niyetliydim, bu hastalığa da inanmıyorum, dolayısıyla benim böyle bir kastım yok demeniz, o sizin saikiniz. Ama o hareketi bilerek ve isteyerek yapıyorsanız ondan da birileri mağdur olmuşsa onun sonuçlarına katlanacaksınız.
mesela bir devletteki doktor, hemşire, memur aynı zamanda memur oluyorlar. Meslekten ihraç gerektirir mi?
Şöyle söyleyeyim, bir disiplin cezasını gerektirir. İhraçla ilgili tekrar söylüyorum, maalesef diyorum ama ben bu maalesefi tabii en azından yapılan açıklamalardan söylüyorum. Zorunlu aşı getirilmedi bizde. Ama siz iş yerinizle ilgili, kamuyla alakalı söylüyorum, bir takım tedbirler alabilirsiniz. Aldığınız tedbirler yasal olduğu takdirde elbette haklı sebeple işten çıkarma olur. Ama tekrar söylüyorum, yanlış anlaşılmasın çünkü biz hukuk devletiyiz. Meşru olabilir yaptıklarımız ama öncelikle hukuki olmak zorunda. Yani önce bir kanun şart. İkincisi meşruiyet, üçüncüsü ölçülülük. Eğer bir kimsenin meslekten ihracı veya iş yerinden çıkarılması özel şirketlerde mümkün olabilecekse bunun kanuni dayanağı olması gerekiyor. Kanuni dayanağın işletilmesinde sorun var. Niye? Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'ndan kaynaklanan 72. madde, aynen maddesinde söylüyorum. Zorunlu aşıyı an itibariyle Sağlık Bakanlığımız tatbik etmekten imtina ediyor. Bir takım yan yöntemlere başvuruldu. Burada kafa karışıklıkları var. Tedbirler alınabilir. O tedbirlerde işte mesela diyelim ki aşı olmuyor, aşı kartını göstermiyor veya olmak istemediğini söylüyor. PCR testini getir dediniz. Getirmiyorum dedi. İş yerinin güvenliğini tehdit ediyorsunuz. O zaman geçerli sebeple işten çıkarabilirsiniz. Veya hastalandı, iyileşmeden işe dönmez. Ama hastalandı, kendi hatasıyla hastalandı, iş yerine gelemedi. Bu da haklı sebeple belki o zaman işten çıkarmaya neden olabilir. Yani işveren uyardı.
Size bir destekte bulunayım.
Buyurun.
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden aşı karşıtı gibi bir karar vardı. Görmüşsünüzdür. Ağustos'un 26'sında çıktı o.
Gördüm ben o kararı. Evet.
Fransa'da zorunlu aşı kararını mahkemeye taşıyan 672 ambulans çalışanı ve itfaiyenin başvurusunu reddetti. AİHM'e götürmüşlerdi.
Şöyle söyleyeyim, size bir destek vereyim Cem Bey. İnsan Hakları Avrupa Mahkemesi'nin bugüne kadar bizde de Halime Sara Aysal kararında prensip olarak zorunlu aşılara bu mahkemeler karşı değil. Şunu söylüyor, 3 kriter. Kanuni olacak, meşru olacak, gereklilik olacak, ölçülülük olacak. Yani son çare diyor. Başka türlü çözemiyorsanız, mesela biz okullarda aşı olduk, onlar zorunlu aşıydı. Sizler bizler ilkokullarda birçok aşı olduk. Onlar zorunlu aşı. Onlar Umumi Hıfzıssıhha Kanunu çerçevesinde bize yapıldı. Ailelerimiz istemese bile yine de okul o aşıyı yapmak ve yaptırmak durumundaydı. Bunun gibi düşünebilirsiniz ama biz de sosyal medyanın da etkisiyle ciddi komplo teorileri üretiliyor. Bir, bu hastalığın başlangıcı suni deniyor, laboratuvarda üretildi deniyor. Esasında ilaç firmaları kazandırılmak isteniyor veya bize işte çip takılıyor, başka bazı hastalıklar enjekte ediliyor. Siz bu durumda kime bakacaksınız? Devlet eşittir güven. Devlete bakıyorsunuz. Devlet bu işi organize edecek. Yani oralar buralar değil. Yani PCR testi de bence aşı meselesi de özel alana bırakılacak işler değil. Eğer bırakılacaksa bile mutlaka devletin denetim ve gözetiminde olmak durumundadır. Açıklamalarında sağlıklı bir şekilde yapılması lazım. Ha, devlet ilerleyen zamanda eğer bu işte baş edilemezse ve başka çarede bulunamazsa zorunlu aşıyı da getirebilir. O devletin takdir ve değerlendirmesinde olacak. Çünkü elinde kanundan kaynaklanan bir yetki var.
Evet.
Eksiklik de varsa Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni kanun çıkarabilir.